Herkese merhaba, bu videoda size Skoda Superb ile ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Bir kere kullanmaktan çok keyif aldığım bir otomobil oldu. Prestige paketli 1.5 motorlu versiyon olduğunu da belirtmiş olayım. Benzinli 1.5 alışkın olduğumuz motora sahip. 150 beygir, 250 Nm torku var. Skoda'nın otomobillerini ben kullanmayı çok seviyorum. Niye diyecek olursanız çok albenili durmasalar, çok abartı görselleri hem iç tarafta hem de dış tasarımda olmasa bile bindiğinizde, kullanmaya başladığınızda müthiş konforlu hissediyorsunuz ve kendinizi aslında çok ustası olduğunuz bir otomobili kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çok rahat şekilde adapte olabiliyorsunuz. Bu otomobilde de sevdiğim detaylarıyla, ki birazdan anlatacağım, çok ince düşünülmüş, akıllıca detaylar var. Bunlarla aslında çok kullanışlı bir otomobil haline almış. Gerçekten evin tek otomobili de olabilir. Büyük bir garajda en çok kullanılan otomobil de olabilir. O yüzden gelin isterseniz biraz daha yakından bakalım. Superb'in önceki nesli de ülkemizde epey bir satmıştı. Fakat yenilenen tasarımıyla aslında biraz daha ince detaylarıyla daha kibar bir hale almış bence. Biraz daha kaput alçalmış, farların alt tarafındaki çentikler kalkmış. Yani yeni bir otomobil olduğunu gösterecek detayları var. Arka tarafta da yine stopların tasarımı da benim ekstra hoşuma gitti. Burada neler var? 360 derece kameralarımız bulunuyor. Önde de park sensörleri var. Otomobilin güvenlik asistanları da çok aktif şekilde çalışıyor. Yavaş trafikte dur kalk desteğine de sahip bir adaptif hız sabitlemesi var. Şerit ortada tutma, akıllı şerit fonksiyonları da bulunuyor. Hani bunlarla birlikte aslında ikinci seviye otonom sürüş diyebiliriz. Otonom sürüş desteği de bulunuyor bu anlamda. Güzel çalışıyor. Çok kararlı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hani önceki nesillere kıyasla burada böyle bir iyileştirme var. Öte yandan mesela güvenlik açısından emniyet kemerlerini kendisi boşluğunu alma özelliği var. Hatta dikkatimi çeken bir şey oldu. Önümüzdeki araçla aramız hızlı bir şekilde kısalınca çarpışma uyarı sistemi devreye girdi ve aynı zamanda tekrardan emniyet kemerinin boşluğunu aldı. Böyle ince düşünülmüş detayları da var. Yani güvenlik açısından çok güzel, en güncel donanımlara sahip otomobillerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle yan tarafına doğru geçmek istiyorum. Otomobilin epey uzun bir boyutu var. 4 metre 91 santimlik bir uzunluğa sahibiz. İşte 2,80 küsürde teker aralısı mesafe var. Böylelikle aslında iç yaşam alanı çok geniş. Aynı zamanda bu rakam aşırı da yüksek değil. Hani 3 metrelere de yaklaşmıyor. Dolayısıyla kocaman da bir bagajımız var. 645 litre hacmi bulunuyor ki koltukları yatırdığınızda 1800 litrelere ulaşabiliyor. Genişliği de 1,85 otomobilin. Güzel bir yine ölçüleri hani kullanım konusunda zorluk yaşatmayacak seviyede tutturmuşlar. O yüzden onu da sevdim.
Ve ağırlığı da sürücü dahil olarak verilmiş 1559 kilogram. Bu 1.5 motorla uyumu bence çok iyi. Performansını güzel buldum. 9.2 saniye 0-100 değerine sahip. Aynı zamanda bu motorun, bu versiyonun 225 km saatlik de maksimum sürati bulunuyor. Vites geçişleri zaten DSG şanzıman, onları birazdan daha detaylı anlatırım. Şimdi arka tarafa geldiğimizde yine bu değişen stop tasarımlarını da görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyorlar bence. Ayrıca hani burada Skoda logosunun, Superb yazısının, bunların her biri de mat şekilde duruyor. O da ayrı bir hava katmış ve 3 boyutlu gibi değil de sanki böyle hafif bir kabartmaymış gibi çok daha kibar ve aslında yeni nesil gözükmesini sağlayan detaylardan birisi. Bu arada siyah renk köpek balığı antende dikkatimi çekti şimdi. Burada güzel bir özellik var. Tekmeyle açma devam ediyor. Bazı modellerde bunu kaldırdılar üreticiler, bilmiyorum niye ama işte bagajı açınca da hani bu tasarım biliyorsunuz Skoda'nın Superb'in aslında hem Octavia'da hem de Superb'de en önemli avantajlarından birisi bence bu. Çünkü yükleme ihtiyaçlarınızı çok rahat karşılayabiliyorsunuz. Akıllıca çözümler de yine burada Simply Clever diyor Skoda'nın. Onlar devam ediyor. Mesela böyle bir aparat yapmışlar. Bunun içerisine biz kamera malzemelerimizi koyduk. Böylelikle bagaj içerisinde sarsılmıyorlar. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Öte yandan üzerine iki tane askı var. Yine yan taraflarda da askılar var ve bu askıların boyutları çok güzel. Dolayısıyla eşyaları rahat içerisine yerleştirebiliyorsunuz. 12 volt çakmak çıkışı bulunuyor. Ve çeki demiri <laughs> var bu otomobilde, çok enteresan. Hemen şöyle göstereyim size. Çeki demiriyle aslında. Tabii bunlar opsiyonel seçenekler. Hani Türkiye'de ekstra almanız gereken şeyler. Hani 1.5 motorlu versiyonda neler çekmek istersiniz bilmiyorum ama hani güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. 2 litre dizel ve benzinli olarak seçenekler de bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Tekrardan şöyle bastırdığımda içte mıknatıslı bir mekanizma var sanırım. Çok otomatik şekilde çekiyor tekrardan. Yan taraflarda teker arkası boşluklarda burada sağ tarafta açık bir bölüm yapmışlar. Sol tarafta da bir kapak var. İçerisini açtığınızda da yine çeşitli eşyalara ulaşabiliyorsunuz. Mesela <laughs> burada çok yine Skoda'da gördüğümüz şeyler, bir polar yorgan var mesela, battaniye diyelim. Bunu böyle güzel de çantasını yapmışlar. İçeride seyahatlerinizde, üşüdüğünüzde bunu kullanabiliyorsunuz. Yangın tüpü veya bagaj içerisinde sabitleme aparatları var. Mesela bizim şurada böyle büyük bir fener kutumuz var. Bu kutuyu da sabitleyebildiğimiz plastik elemanlar var. Onlar da çok güzel olmuş. Alt tarafında ne var? İşte burada da bir stepne ile karşı karşıyayız. Yani stepnenin olması da bence çok önemli. Çünkü lastik yarılabiliyor. Öyle durumlarda çekici çağırmanız gerekiyor. Yol yardım çağırmanız gerekiyor. Bence o yüzden hani her ne kadar günümüzde işte lastik tamir kitleri vesaire yaygınlaşmış olsa da olması gereken bir Detay bence stepne. Şimdi gelin isterseniz bir de arka koltuklara geçelim. Arka koltuğa geçince şimdi burada da işte çok güzel bir alan var ve ince detaylar yine bizi karşılıyor. Bir kere diz mesafesi olarak bu koltuk elektrikli ve hafızalı iniş biniş kolaylığı fonksiyonda bulunduğu için geriye bile gelmiş vaziyette. Dolayısıyla burada çok rahat bir diz mesafesi var. Hani boyla alakalı bir sorun yaşayacağınız otomobil değil. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Baş yüksekliği konusunda da iyi olduğunu belirtebiliriz. Dikkatimi çeken şeyleri kapıdan başlayarak anlatmaya başlayayım. Bir kere perdemiz var. Bunlar tabii opsiyonel seçenekler oluyor donanımlardan donanımlara. 4 farklı donanım var. Laurin Klement var. Bir de bu Prestige paketin en üstünde. Fakat bunda anladığım kadarıyla Laurin Klement'teki bulunan opsiyonları da eklemişler. Kanton ses sistemi gibi veya bu perdeler gibi farklı farklı opsiyonlar da bulunuyor bu otomobilde. Mesela şu şekilde arka kafalıklar var. Böyle uyumak için hani seyahat esnasında güzel bir seçenek olmuş. Onun haricinde kapı içleri halı kaplamalı ve güzel bir, hani söylediğim gibi ses sistemi de bulunuyor. Ayrıca burada tablet tutuculu diye geçen bir kol dayamamız var. Hem bardaklarınızı koyabileceğiniz alan hem de tabletinizi veya kitabınızı koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. Telefonunuzu koyabileceğiniz, ayrıca normal dergi kitap koyabileceğiniz bir bölüm daha var. Arka tarafta yine 3. bölge klima iklimlendirmeyi ayarlayabiliyorsunuz. 2 tane USB-C, arka koltuklarda ısıtma, koltukların konforları da bu arada çok güzel. Burada mesela böyle bir tablet tutucu bulunuyor. Telefonunuzu da sabitleyebilirsiniz. Yani arka tarafta aslında uzun seyahatlerde ihtiyaçlarınızı karşılayacak her şey var. Ne yok? Eksiklik olarak söyleyebileceğim bir cam tavan bulunmuyor. Skoda cam tavan opsiyonu da sunmuyor. Hani aslında bakarsak hani bu fiyat sınıfında Türkiye'de de çok sevilen bir şey olduğu için cam tavan olmasını isterdim. Hani benim de istediğim, sevdiğim bir opsiyon, bir seçenek cam tavan. Dolayısıyla burada benim için açılması çok önemli değil ama boydan boya büyük bir cam tavan olmasını isterdim açıkçası. Onu söyleyebilirim. O zaman gelin bir de ön koltuklara bakalım. Geldik ön bölüme. Şimdi burada da dedim ya güzel bir alan bizi karşılıyor diye. Bu otomobil bu arada mild hibrit diye geçiyor. 150 beygir 1.5 motora sahip dedik. Aynı zamanda yarı hibrit desteği bulunuyor. Bu da ne işe yarıyor? Otobanda mesela gazı bıraktığınızda süzülerek motoru kapatıp ilerleyebiliyor. Aynı şekilde hızlanma konusunda da destek sağlıyor. 48 voltluk aslında aküden beslemeli bir hibrit desteği diyebiliriz. Tamamen elektrikle gidemiyor fakat ara ara desteklerde bulunuyor. Bu da aslında yakıt tüketimini düşürüyor. Aynı zamanda performansa hafif de olsa bir katkı sağlıyor.
En sevdiğim özelliği de yokuş aşağı otobanda, şehirler arası yollarda süzülürken motoru kapatıp sessiz sakin böyle birkaç kilometre süzülebiliyorsunuz. Hani sürtünme çok az olduğu için hızınız da artarak bile hatta ilerleyebiliyorsunuz. O yüzden yakıt tasarrufu konusunda böyle bir avantajı cidden oluyor. Şimdi buraya geldiğimizde siyah renk olan versiyon bu. Hani burada çok fazla seçenek var. Kahverengi var. Her yerde deri görüyoruz bir kere. Malzeme <laughs> kalitesi cidden çok güzel. Ve oturduğunuzda buraya kendinizi alışkın olduğunuz bir yerde hissediyorsunuz. Bilmiyorum, Skoda modeli belki kullanmamışsınızdır daha önce ama işte burada bindiğinizde direkt güzel bir otomobil olduğunu ve kullanımı kolay hissettirdiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda kocaman bir ekranımız var. Hatta şöyle bir çalıştırayım otomobilde. Kocaman bir ekran. Onun altında klima kontrolleri için harika, akıllıca düşünülmüş bir seçenek. Hani buradan klimayı ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde bastığınızda farklı fonksiyonlara geçirebiliyorsunuz bunları. Koltuk ısıtma ve soğutma 3 kademeli olarak ön koltuklarda bulunuyor. Her iki koltukta elektrikli ayara ve hafızaya sahip önde. Bunlar da güzel düşünülmüş. İçeride çok güzel ambiyans aydınlatmaları da mevcut. Hem ön tarafta hem de arka tarafta. Alt ve üst kademe olarak ikisini farklı renklerde ayarlayabiliyorsunuz. Güzel modları da var ekranında. Ekranın akıcılığı, kalitesi de çok güzel. Her şeyini buradan çok rahat şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Hani nerede zorlanmıyorsunuz. Bu da önemli. Yine dijital bir kadranımız var. Head-up display var. Head-up display de epey detaylı. Bunları da çok sevdim. Bardaklıklar ideal boyutlarda rahat koyabiliyorsunuz ve bu bölümü hani bunları aldığınızda hop şu şekilde kapatıp tertemiz bir hale de getirebiliyorsunuz. Ön tarafta da yine USB-C portları bulunuyor. Ve burada hemen kol dayamanın altını da açayım. Yine burada mesela dediğim Simply Clever detaylar. İşte cam silme, bu ekranı silmek için bir bez koymuşlar mesela. Onun haricinde geniş bir saklama alanı burada bulunuyor. Ayrıca sol tarafta yine bir çöp kutusu da <laughs> bulunuyor otomobilin. Bunlar da güzel. Hani hakikaten kendinizi rahat hissettiğiniz bir ortam. Ha şunu söyleyeyim. Bu otomobilde vites artık kolda. Burada değil, alt tarafta değil. Dolayısıyla hani burada epey bir genişlemenin sebebi orta konsolda bu. Aynı zamanda sol tarafa aslında sağda vites olunca artık sol tarafa da tüm işte silecek ayarları vesaireyi de sola taşımışlar. Fakat alışıyor musunuz? Kesinlikle alışıyorsunuz. Hani eskiden bile sadeleştirmek adına yapılabilecek bir seçenekmiş aslında ama tabii bunlar ihtiyaç o doğrultusunda yapılıyor. İçeride hani temizlikle ilgili bir soru işareti. Bu bölüm ızgaralı yapılmış, böyle görüyorsunuz çizgi çizgi ve araları boşluklu. Dolayısıyla hani buranın temizlenmesi biraz zor olabilir. Aynı zamanda tasarım olarak da daha farklı alternatifler kullanılabilir diye düşündüm açıkçası.
Böyle bir son değerlendirme yapabiliriz. Burada baldır destekleri de var bu arada koltuklarda. Onları da söyleyeyim. Yani otomobilin konforu açısından çoğu şey güzel düşünülmüş. Şimdi isterseniz bir de sürüşte deneyimlerim neler onları anlatayım. Sürüşe geçmişken size otomobilin anahtarını da göstereyim. Alışkın olduğumuz Skoda anahtarı. Güzel bir anahtar. Şöyle hatta fonksiyon da var. Yarım açınca anahtarlık halka kısmı açılıyor. Sonradan da diğer fiziksel anahtara ulaşabiliyoruz. Güzel düşünülmüş bir anahtar tasarımını ben seviyorum. Şimdi buraya koyalım anahtarımızı ve hemen çalıştıralım arabayı. Tabi arabayı çalıştırınca koltukta ileri gitmeye başladı. Şu anda ideal pozisyonuma getirdi beni hafızasıyla birlikte. 3 tane hafızası var otomobilin. Sağ koltukta da olması güzel bir avantajı. Hemen şöyle isterseniz vitese de alayım. Vites de çok güzel olmuş bu arada. Hani hissiyatı ileri geri almak. Mesela geri aldığımda da kamerayı göstereyim size. Biraz kirlenmiş gerçi, yağmur var şimdi. İleri aldığımızda da bu şekilde. Park asistanı var. Trail assist var. Bu da hani römork arka tarafta römorkla birlikte kullanmak için park ederken römorku bağlarken mesela şöyle bir açıyla onu ayarlayabiliyorsunuz bakın. Aktif şekilde de gösteriyor, yardımcı oluyor size. Şimdi hemen yola çıkalım ve size biraz da otomobille ilgili deneyimlerimi anlatayım. Bir kere biner binmez çok hoşuma giden bir araba. Niye diyecek olursanız Skoda'nın arabalarına zaten aşinayım. Fakat onun haricinde otomobili kaldırırken hani otomatik arabaların bazı modellerinde oluyor. DSG kadar iyi olmuyor her şanzıman. Bunda mesela böyle bir kavrama gecikmesi veya kalkarken gaz yemeyip hani gaz yememe hissiyatı sonrasında ani bir atılma durumu söz konusu değil. Çok lineer bir şekilde gazı tepkisi alıyorsunuz. Dolayısıyla kalkıştan itibaren kullanması çok kolay bir otomobil olduğunu söyleyeyim. Ardından kullanmaya başladığınızda yol tutuşu, direksiyon hissiyatı, fren hissiyatı, fren pedalının hissiyatı da ayrıca çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani bu konularda hakikaten sevdim. Head-up display var. Onunla da güzel şekilde hızımı da yoldan gözüm ayırmadan görebiliyorum. Bu da güzel bir avantajı. Bu ekranlar çoklu işleve sahip demiştim. Burada mesela müzik, ses arttırma ve mod olarak değiştirebiliyoruz. Şu an mesela Sport'u aldım. Sport'u aldığımda da hemen deviri değiştiriyor, vites ayarlarını ona göre ayarlıyor. Comfort ve Eco. Hani Comfort'ta mesela bulutlu hava koymuşlar. Biraz daha aslında hani çekiş kabiliyetlerini de ona göre optimize ediyor sanıyorum. Saklama alanları çok güzel. Saklama alanlarında minik minik detaylar düşünmüş Skoda. Hani bu ayarlarla, bu detaylarla birlikte aslında otomobili çok güzel ve keyifle kullanıyorsunuz. Benim bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Mesela bir eşyanın ortalıkta durmasını hiç sevmem. Yerinin nerede olduğunu da bilmeyi çok isterim. Dolayısıyla bu arabada hem bagajda hem de bu iç saklama alanlarında hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Torpidonun içinde kaleminizi koymaya yer var. Şuraya mesela telefon numaranızı takabileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Clips bulunuyor. Burada kol dayamanın içerisinde yine farklı farklı yerler var. Camı silmeniz için bir bez bile koymuşlar. Böyle çok akıllıca düşünülmüş detaylar. Dolayısıyla da ben çok seviyorum bu ince detayları.
Gelelim biraz da performans ve yakıt tüketimine. 9.2 saniyelik 0-100 hızlanması olduğunu söylemiştim. Açıkçası güzel bir seviye bence. Yakıt tüketimine geldiğimizde de beni gerçekten şaşırttı ve güzel bir yakıt tüketimiyle karşı karşıya kaldım. Uzun yol çıktığımızda işte 140-150 km/saat hızlarla otobanda ilerlediğimizde 6,5 litre iki kişi iken boş bir bagajla 6,5 litre civarındaydı. Otobanda derken bu Bursa otobanı, hani inişler çıkışlar da vardır. Dolayısıyla ona göre de değerlendirmek lazım. Bence çok iyi bir seviye. Otomobilin uzun dönem 2300 kilometrelik ortalaması ise şu anda 7.8 litre, 36 km saatlik çok yavaş bir hız var. Bu da niye? İstanbul trafiğinde yoğun olarak kullanılmış bir araç. Hani bu 2300 kilometrenin çok büyük bir çoğunluğu İstanbul trafiğinde olduğu için böyle bir durumla karşı karşıyayız. Fakat işte uzun yolda biraz daha rahat bir trafikte, diğer şehirlerdeyseniz mesela karmada 7 litrenin altında kalabilirsiniz açıkçası. Bu çok iyi bir seviye. Hani hız olarak da 145 ile giderken yaklaşık 2500 devir civarında gezdiğinde söyleyeyim otomobilin. Bu da iyi bir seviye. Deposu çok büyük, çok büyük bir depo sayesinde 1000 kilometrenin üzerinde menzille full depo seyahat edebiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir detay. Bu uzun menzille de aslında büyük hacimle de otomobil gerçekten uzun yol arabası olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Ki bu konuda çok güzel avantajları var. Arka koltuklarda kafanıza destekler. Arkada oturan makam içinde kullanılabileceğinden dolayı böyle bir seçenek var. Kol dayaması çok güzel. Bununla birlikte ön koltuklarda masaj fonksiyonu bulunuyor. Sırtta 10 tane noktadan ileri geriye pistonlar hareket ederek sizin sırtınıza masaj yapıyorlar ve gerçekten faydasını göreceğiniz bir masaj olduğunu söyleyeyim. Öyle gereksiz bir özellik olmamış. Kısa yol olarak bunu alt tarafta koltuğun altında bulunan bel destek ayarının ortasındaki tuştan da açabiliyorsunuz. O da güzel olmuş. Yani otomobilin her yerine böyle ince ince detaylarla kullanıcının kolaylıkla işlerini halledebilmesini sağlamışlar. Bu kadar dokunmatikleşmeye rağmen ki yine de bu otomobilde çok abartmamışlardı onu. Hani ekran haricinde burada görüyorsunuz şunlar falan gayet ideal. Dolayısıyla bunu da sevdim. Yani uzun yola çıkma açısından da özellikle bu donanım paketiyle, hani Prestige'in üzerine birkaç tane de opsiyon daha var yanlış bilmiyorsam. Fakat üst versiyonu almaya değecek özelliklere sahip oluyorsunuz. Çok önemli konulardan birisi var. O da aslında yalıtım. Bu otomobilin yalıtımı da çok iyi. Yine bu üst donanım paketinde çift camlarla geliyor. Arasında yalıtım izolasyon malzemesinin olduğu çift camlar. Dolayısıyla da hem arka koltuklarda da arka kapılarda da çok iyi bir izolasyona sahip. Yine 145 km/saat hızlarla otobanda seyrederken mesela rüzgar sesi yok denecek kadar az. Hakikaten çok başarılı. Yani burada E segmenti otomobillerle rekabet edecek düzeyde iyi olduğunu söyleyebilirim.
Bununla birlikte otomobilin uzun far desteği de, adaptif far asistanı da var. Biraz daha iyi çalışabilirmiş belki. Bazen geç kalabiliyor karşı taraftakileri tanımakta. Fakat aydınlatma performansının çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Aslına bakarsak çoğu özelliğini anlattım. O otomobil hem tasarruflu ilerleyebileceğiniz hem de çok güzel donanımlara sahip. 1,5 litrelik motor, performans odaklı değil belki ama yine de ülkemizde en performanslı standart otomobillerden birisi olarak da değerlendirebileceğimiz bu DSG şanzımanıyla da çok iyi bir seviyeye oturuyor bence. O yüzden hoşuma giden bir araba oldu. Şimdi isterseniz biraz sonuca geçelim. Evet arkadaşlar, Superb ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak bir kere Skoda kullanıcısıysanız, eski Superb'den geçmeyi düşünüyorsanız bence çok düşünmeye zaten gerek yok. Burada da yine beklentilerinizi karşılayacak çok güzel bir otomobil ortaya çıkmış. Hem yeni nesil teknolojilere hem de güvenlik donanımlarına sahip olmuş ve makyajı, hani tasarımsal değişikliklerini de yeterli seviyede bence görmüş bir otomobilden bahsediyoruz. Farklı bir marka modelden de geçecekseniz burada DSG şanzıman, performansının yeterliliği, fren dozajlaması, gazın hissiyatı, direksiyon hissiyatı, yol tutuş performansı gibi farklı farklı aslında hani Skoda avantajlarını da veya Volkswagen grubu diyelim avantajlarını da barındıran bir otomobilden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok güvende hissediyorsunuz, çok konforlu hissediyorsunuz. O yüzden güzel bir seçenek haline almış bence. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Malum elektrikli modeller var. Skoda tarafında da tanıtılıyor. Diğer modeller markalarda da çok fazla var. Elektrikli bir seçenek de değerlendirilebilir ama elektrikli tarafta böyle sedanlar, büyük D segment sedanlar görmüyoruz. Dolayısıyla da hani seçenek olarak benzinli de bence çok güzel bir seçenek. Keşke 2 litrede vergiler de düşük olsa onları da tadabilsek, alabilsek ama burada bu haliyle de çok yeterli bir performans sunduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hani kesinlikle aklınızda bir şüphe olmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.